Evet abla.
Ay.
Oo, bizim akrabalar geldiler. Gördün mü abla, kızarmış gördün mü? Bak abla gördün mü bak.
Güzel. Ha? Salata çok güzel görünüyor. Hakan'cığım ben sana revan tatlısı yaptım.
Oo ablacığım o mor zaten. Ah, revan tatlısı yaptım abla.
Evet.
Oo, benim abalarım gelmiş ha buraya ya. Ana kimler gelmiş ya kız? Anam duymuyor beni. Mert'ciğim hoş geldin. Ne haber adamım?
Akrabası gelmiş.
He?
Galiba akrabası.
Değil mi?
He.
Oo, abam gördün mü bak. Elvan Mert bunu anam mı yaptı lan?
Ne?
Bir anay mı yaptı? Anne mi yaptı?
Sen mi yaptın onu?
Ay bak Elif havam da oradan gülüver ya. <laughs> Dur.
Sen mi yaptın onu?
Ben
Ha abla. Oo abla.
Ayna tepsi çok özel lan.
Gördün mü anamın çeyizinden?
Çeyiz bu çeyiz senin
Anamın çeyizi anamı.
Ay bana ayna tepsi varmış mı böyle?
<laughs> Elif abla sen ne yapadın bakayım ba?
Kek yaptım Hakan. Kek nerede?
Oo teşekkür ederim abla.
Afiyet olsun.
Aa sağ ol ablacığım benim.
Ne yapıyorsun?
Bak gördün mü? Ay ne güzel kek yapmış kız o. Gördün mü bak. Hey maşallah. Elleri böyle dolu gelmişler ha.
Kek
Bizim abalarım.
Nasıl yapalım? Hoş geldin mi öyle?
Abalarım elleri dolu gelmiş.
Hakan abi.
<laughs> Kim?
Babaannem, babaannem.
Öyle mi? Teyzeciğim nasılsın teyzeciğim? Uşakları göre ne yapsın?
Aa, limonu
Öyle mi teyze? Geçmiş olsun. Sen de gelseydin keşke.
Evet canım.
Ha, canı sağ olsun teyze. Yaza gelirsin inşallah.
Bunlara ayva tatlısına ilaç tatlı
Hadi görüşmek üzere.
Bak abla.
Ha, gördün bak.
İyi akşamlar.
<laughs>
Sen niye gelmedin?
Kız Bediye abla.
Efendim? Geçmiş olsun.
Sen ne yapıyorsun bakay?
Salatanı limonla kestim şimdi.
Ay tuzunu at, tuz o anne bak sarı bidonda tuz.
Görür müsün? Elimden de sıkar şeyine.
Evet. Eline sıkı şöyle. Tuzunu da atıva.
Ay.
Hakan bunu niye boşaltmadı?
Oradan geçiyor.
Anam sağ koyamış abla.
Bir olmuştu.
Anam sağ koyamış.
Diye mi?
Evet.
Tamam abi.
Anne nerede o?
Gördün mü bak.
İyi bak, hayırlı akşamlar.
<laughs> Ya orada bak hakiki zeytinyağı da var. Orada normal sıvı da atabiliyorsunuz. Karışık nasıl isterseniz atabiliyorsunuz. Ozancığım bak sağ Şavak teyze özellikle istediği yafa da.
Evet, teşekkür ederim.
<laughs> Ha, ne demek yavrum ne demek.
Afiyet olsun oğlum.
Nasıl yazan iyi misin?
İyi Hakan abi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim canım be.
Ekmek baktıyız oğlum.
Vallahi ekmekler aktara bakay. Eyvah ekmekler gidiyorlar.
Taşkın ekmeklere bak.
Ekmekler yandılamıyorsam. Ha.
Hakan abi geliyor bak.
<laughs> Hakan abi var da.
Adaşı geliyor.
Hakan abi niçin gelmedi? Ne yapıyor da? <laughs> Ne yapsın? Ya. Öyleymiş abim olsun. Bir takine beklerim inşallah.
İnşallah inşallah.
Görüşürüz abim. Görüş, kendine iyi bak. Taşkın Bey sizler nasılsınız?
Kapatıyorum ben kaydı.
İyiyiz Allah'a şükür.
Bizim zeytinci abimiz bu. Diğeri de zeytinci abimiz. Bu da zeytinci abimiz.
Çok sağ ol.
İyisi.
İyiyiz Allah'a şükür.
Yorgun musun? İşlem geldi böyle abi.
Bu tabii akşamüstü saat 7'de falan işten geldim.
Ya olsun be abim. Bizi mutlu etti. Baksana ben akşam.
Çok sağ ol. Biz de mutlu olduk.
Aa ne demek abi ne demek. İnşallah mutlu ederiz sizden. Bak ekmeklerimiz burada ısınıyor. Oo.
Ozancığım ekmekleri aktarabilirsin.
Aktardık aktardık.
Aktardı mı? Bak mis ekmeklerimiz. Böyle ekmeklerimiz böyle. Burada da özel yaptığımız yemek. Oo. Hadi bakalım yiyelim. Şöyle çekelim de. <laughs> Çelikoğulları, korumlar hep bir yerde. Korum değil mi? <laughs> Ben çeken şu Bediye abamı çekeyim bakayım. Kız Bediye abla ne yaptı bakayım?
Dur dur yapıyoruz.
He? Helal olsun abla be. Sirke atacak ablam şimdi. At bakayım sirkeleri.
Bir tane mi?
Ha.
Ben çok merak ettim ben onu.
Ne güzel bak bardak. Bardakları gör, ince belli bardaklar.
Evet çok güzel, çok beğendim.
<laughs> Abla hakkı zeytinyağı da var.
Hakan bizim için mi aldın bardakları?
Evet abla.
Teşekkür ederim.
Ondan
Aha. Ne demek abla, ne demek?
O zaman herkes bardağını alıp da mı gidecek?
Tabii ki. Ne demek? Ne demek? <laughs> Tabii dök ablacığım dök.
Evet, hakiki zeytinyağı.
Ben sızmasını aldım ya. Ben hoş arada yani yarım kilosunu aldım ama içine koydum, iyi oluyor onda.
İyi tabii.
Ha ha. Ya ablalarımız böyle. Annem ayva tatlısını yaptı. Abam Elif abamdan kek.
İnek doğuruyor, biz ayva tatlısı yaptım otururken şey.
Bediye abamdan irmik tatlısı.
Ne yapay?
Ne güzel.
İçine şeysini attım, çekirdeğini attım bir.
Gel Taşkın abim gel. <laughs> Ne güzel.
Çekirdeğini attım ayvanın. Hiç attım çekirdeğini jöle yapayım.
Aba nasıl olmuş? Salatam iyi olmuş mu? Değil mi? Akdeniz salatası gibi.
Demek ki şey, mor. Ha mor havuç. Mor havuç.
Mor havuç o, mor havuç. Pembe turp. Ha ondan sonra <laughs> havuç, turuncu havuç, havuç, normal havuç, maydanoz, o kadar.
Ne diyor? Turuncu havuç, mor havuç, maydanoz. Marul yok.
Mor atmadım özellikle. Bunlar sertler ya. Buna maydanoz daha güzel yakışıyor.
Oo, kek varmış burada ya.
Evet, kek de var şamız.
Tam sevdim bak kakaolu.
<laughs> Ya bizim böyle dostlarımız geldi, mutlu olduk. Annemin akrabası oluyor, Gargaladan oluyor ablamız. Ha, anam bu Elif abam da Hacılar sülalesinin koluna mevcut. Bediye abam da Gargala <laughs> koluna. Bizi de buluyor. <laughs> Ama Hacı da bizim kolumuzda mevcut.
Buna mı koyacağım?
Hacılar. Go ablacığım go.
Hakan bunları mı koyacağım?
Goy goy ha.
Koy var hadi koy var hadi koy var.
Ah. Bizim iki tane akrabalık var yani. Hacı Allah da akrabamız. Gargala ondan daha önce akrabamız oluyor.
Ay salatanın güzelliğine bakın.
Tabii restoran salatası abla.
Restoran salatası mı?
Bak gördün mü? Hakikaten güzel ya bu salata. Bak sen de deney daha olma.
Aa harbiden bak mayonez salatasına benziyor ya.
Ha ha daha güzel değil bak böyle.
Marina'nın salatası böyle mi?
<laughs> Ya işte yani idare et.
Öyle tabii.
Benim renkleri öyle.
Kim o kardeş değil?
Ne güzel.
Yok.
Ozan.
Üç tane.
La aban için gelmedi.
O çok takılmıyor dışarılarla ya.
Tadına baktı mı canım?
Takılmayın mı?
Bakmadım.
<laughs> Boş onun yerine sen takılma.
Değil mi?
<laughs> Ne yapacağım ben? Öyle işte.
Çorbamızı alalım burada.
İki gençler geldiler buraya. İki arkadaşlar. Bu Elif abamın oğlu. Bu arkadaki annesi Bediye'nin oğlu.
Hediye oluyor.
<laughs> Ne yapsın Hakan amca.
Masaya çek de götürelim bunları.
Ha, gidecek canım onu.
Mert al oğlum.
Al bakalım Mert taşı.
Salataları götür.
Oo, maşallah maşallah.
Ayva tatlısını koydun mu? Yemek arasında daha iyi olmaz mı?
Bugün. Nasıl istersiniz bilmiyorum ki.
Koyalım şey iki taraflı koyarız.
Elif. Ha o götür kızım ben onu.
Gogo ayva tatlısı.
Ayva tatlısı.
Abi onun akşamdan bekletti Elif abla. Bediye abla kırmızı oldu, gördün mü çekirdekleri?
Sabah bunu beklettim giderken.
Daha jöle kıvamı yaptı.
Evet.
Şey de daha güzel oldu.
Evet. Çok güzel görünüyor.
Güzel görünüyor mu?
Ya kaşık vereyim kızım sana.
Buna mı koyacağız?
Ha onları koy.
Kız abla yoksa ev beğenmem geldi siz.
Evet olabilir.
Aa.
Bir sürpriz yapacaktık ama unuttu sürprizimizi.
Abo ana ne diye duydun mu?
Ne de?
Ev beğenmeye gelmişler.
Sürprizi.
Ben benim bir şey yok ki.
Ah belki olmaz, ben kız beğenme.
Her tertemiz. Ben yıkıldı dolaptan nerede?
<laughs> Aa,
Peki.
Beğenmeyen geli de yapar.
değil mi?
Hiç.
Aynen öyle. Anam bugün
O yapsın da ben yiyeyim.
Aynen öyle.
Aynen.
55 az bir şey yapayım mı?
yetişeme yetişeme.
Ay jöylesine bak.
Yetişeme yerine yetişeme yani.
Hayır tabaklar ayrı ayrı kızım.
Şimdiki kızları hazır oturtturuyorsun.
Ha?
Evet.
Ayrı ayrı mı koyacağız?
Sonra hemen boşanmak.
Evet.
Boş ver.
Seni yemeğe kurban olsun ha.
Buna da ayrı ayrı mı koyacağız?
He?
Ayran yetişmez abi, yetişmez.
Evet.
Ayran yetişemez.
Çok güzel olmuş Hakan.
Ay. Ben yaptım onu.
Abi onu akşamdan ayva şey yaptık, beklettik.
Ay jölesi çok
Güzel olmuş mu?
Hakan.
güzel.
Bak şuraya bak.
Bak evet.
Evet.
Bak gördün mü? Bak bunu akşamdan hiç şeker koymadık abla biz.
Hakan'a varak kız yaşadı.
Dışarıda şu.
Ben yaptım onu.
Anam yaptı onu, anam yaptı.
Ha öyle mi?
Tek kişilik mi koyuyorlar?
Ha, Ali,
<laughs>
Ben olan yaşadı.
o zaman Ali abi yaşadı
Ah.
He.
işte.
Aynen.
Şaka bu tek kişilik mi koyacağız bunları?
Hem Elif abla benden öğrendi.
3-4 tane koy, herkes koy.
Yapmıyordu, ben öğrettim.
Ama çok güzel olmuş Hakan.
Ha ben anne ayva tatlısı yapalım dedim ben anneme.
Yok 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 yok, hayır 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 hayır.
O zaman fazla oldu ya.
Ha.
Yok, öbür tabakla şey yap.
Tek tek mi koyacağım?
Kediler var burada ya.
Herkes yesin kendi şeyine.
Tamamdır.
Daha güzel olur. Jölesinden de koy.
Ay.
Jölesinden de koy diyor.
Evet, jöle daha öyle.
Tabii. Tatlı oluyor.
Çekirdek jöle yapıyor.
<laughs>
Elif.
Ne koyacağız biz bunlara?
Ha.
Bir ekmek koyacağım.
Ekmek koyacağım abla.
Ay
Gördün mü bak.
2,5 milyon nereye?
Ay. Bak.
çok güzel bir çektim.
Kız şeyde Ozan'dan alsa ya kampanya
<laughs>
Vallahi güzel.
yapmış.
Ozan değil ki.
Ne hoşladı kız?
Meyve de koyarız.
Uf, ne hoşladı kız?
Ay gerçekten. Nerede aldı bunları? 1 milyon.
Kız 1 milyon var, öbür 1 milyoncu.
Şey.
Dükkan olan mı?
Bay Karakoca 2,5 milyon
Ha ha.
He.
tanesi.
Olcay olcay. Ha olcay olcay.
Olcay'dan aldım. 4 tanesi 10 lira.
Ha olcay olcay.
Meyve bile koy. Yani güzeller.
Ha güzel sepet abla.
Evet, aynen.
Hı hı.
Bir de ben alacağım.
İste ekmek koy, iste meyve koy.
<laughs> Ya terk yiyebilirsin abla
Aynen.
Bunu da
ya.
Telfe.
yeter be. Yiyene koyarız.
Jölesinden koydum canım.
Koydum koydum. Güzellerden serptim.
Damlatıyor. Tamam.
Ya gördün mü bak.
Bediye sen kırmızı
Bak Allah.
Heyecan.
Ah.
Hakan.
Başka koyacağım ekmek.
Ay.
Ay.
Gelin ben miyim ya?
Bak gördün mü? <laughs>
Evet.
Ay gelin terliği giydim.
Kocadı kocadı.
Ha?
Tek kocadı.
Bak gördün mü? Abi çok güzel yakıştı.
Bediye bak.
Gördün mü? <laughs>
Şafak Hanım da acayip şey.
Şafak abla. Evet.
Başka ekmek koyacağım mı?
Aslı. Koy yavrum koy.
Isıtalım.
Koy yavrum ha orada.
Terlikleri.
Ha o.
Böyle ısıt.
Bize garip.
Bıçak vereyim sana.
Ha.
Kucağım.
Ha ekmekleri oo.
Sadece şeyi üstünde kes.
Kanki bunu hiç güzel koymam.
Ne güzel.
Niye?
Masada yer yok. Çok dolmuş.
Ha.
Hakan çok yemek yapmış.
Üstüne niye ayrı koydun komadığı?
Aa. Ne güzel bak.
Çorbamız var, onu götürelim.
Olsun. Afiyet olsun anacığım.
Şunu çerezleri kuruz.
Abacığım. Ne güzel bak, böyle akşam uzun. Değil mi Mert?
Ayşe bu bak iyiliği abla gitmiyor
Ne?
Böyle akşam uzun değil mi?
mu?
Ben yine yanlış geldim.
Bu ön akşam sabah olmayacak.
He? <laughs> Ha, değil mi?
Bir de orada değil mi?
Sabahları olmasın diyeceksiniz yani.
Aa, bak anneanne de evde değil mi?
Aa.
Ben çorbaya getiriyorum.
Getir abacığım, getir abacığım.
Evet.
Afiyet olsun.
Hadi gelin. Bunu götürelim bak bu kaynıyor burada boş boş.
Demlemedi ki demleyelim.
Ha bak demlememişler.
Bak demleyelim mi?
Demleyelim bizim altı su.
Küçük yere koy sen hadi şeyini yaparsın.
Sobanın üzerine koyuyoruz Hakan'cığım. Şu boş boş kaynasın orada.
Aa. Ha tamam.
Tüp olmuş kay.
Gaşa doğru söylüyor.
Üçü.
Gaşlara.
Bundan demliyorum da ben.
Ha içini koy.
Bak ayvalar var burada. Hani kıvamı güzel mi? Baksana görsün takipçilerimiz.
Evet.
Rengini gördünüz mü arkadaşlar? Hiç şey yok.
Bunu toz moz yok bunda.
Bak hiç içinde şey yok. Katkı maddesi yok. Bu ayva akşamdan dışarıda kızardı.
Sabaha kadar.
Sabahleyin şekerledi annem bunu arkadaşlar.
Evet, ben bunu sabah pişirdim. Olmuş mu Elif?
Tamam bak.
Ayrı tatlı.
Güzel görünüyor.
Bak için düştü.
Pişirdi içine.
İçin düştü.
Almış.
Görünüş 10 numara.
Ayvaları biraz yok mu gitmiş ama.
Reklamlardan sonra.
Hakan bunun suyu nereden koyacağım?
Reklamdan sonra mı?
He?
He? Ana su yok mu yanında?
Burada.
Şurada şurada bak, şurada bak gördüm.
Ha orada varmış.
Al canım.
Ha bugün akşam şen şakrak böyle bir akşamımız geçiyor.
Şey, su bardakları orada, ekmeğimiz orada.
Tamam.
Kepçemizi götürelim.
Şeyi çorbalara, kaselere mi koyacaksınız onlara mı?
Nereye göstersin?
İster onu ister kase koyalım.
Tamam.
Bak kase koyuyoruz daha sen bilirsin bak orada var.
Fark etmez.
Ha.
Evet.
Kaldır ha buluş makinesi var abla.
Tamam.
Evet. Hadi canım.
Hadi gelin o zaman.
Hakan.
Hadi bakayım. Değil mi Bediye abla?
Hadi buyurun.
Şunları alıyoruz mu?
Ha.
Şunları çayları.
Onları çağırın Allah.
Beğendim. Evimizde her şeyiz var.
Ben.
Dört dörtlük her şey.
Ha. Ah.
Her şeyi beğendim.
Kız abla takipçiler şimdi şaşırıyorlar şimdi. Eğer beğenmek geldin mi kesin şimdi?
Alime mi?
Ha.
Sana mı?
Acaba.
Acaba kime?
Az sonra.
Acaba kim? Acaba Mert'e mi?
Açıklanacak mı?
Acaba Mert'e mi?
<laughs> Ah Mert.
<laughs>
Burada kız yok şamız. <laughs>
Saltuka'da kız mı kaldı be?
He?
Saltuka'da kız mı kaldı?
Ta yaşı küçük, yaşı küçük.
Ha, daha oku, önce oku.
Yaşı.
Önce oku.
Anca oku. Bir 10 sene daha var rahat.
He, evet.
Bir 10 sene daha var seni. <laughs> Hadi bakay. Biz yemeğimizi yiyelim. Afiyet olsun bizlere. Bugün akşam Taşkın Beylerle
He?
Yaptık bir şeyler işte. Hediye bir yer çekelim canım bizim masaya.
ana tabi yok mu bizim?
He?
Bize yok mu?
Var var.
Go go gotu aç go aç gotu.
Hakan bu et nenem?
Çek bir oğlum.
Ha abucum
O taraftan koyacağız zeytin.
Bu ne?
yi ne demek?
Bu nenem böyle sen kuzuyu kesip koymuş ya buralara.
Tabii.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Patike geriden yaptık.
Bu tarafa olsun olsun. Tam şöyle olsun.
Oo, gördün mü? Yahni yahni.
Sonra ben yani tam bir yaşlı olmuş bu.
Bir
<laughs> Afiyet olsun abla. Kıymetli ablacığım.
Değil mi? Bizim için neler yapmış çok soğuk.
Helal olsun. Ha Allah yinen yere verir. Boş ver.
Nereye bak fasulye bir şey yok.
Ha.
Hadi gel.
Ben fasulye bir şey yok.
Ne demek? Buyurun bakay.
Yetiştiremedim Taşkın.
O
Koca sağ ol.
Yorgun don.
Afiyet olsun.
Ne varsa onu yiyeceğiz ya.
Afiyet olsun.
Değil mi?
Kusura bakmayın.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Ya.
Bakacağız bakalım.
Bak bakalım beğenecek misin?
Çok sıcak oldu.
Orası çok sıcak. Sen oğlun yanına geç.
Şey yaptı bu. Bak oturak
Ha oturak götürüm. Oturak götürebilirsin abla.
Kıymalı çorba yapmışlar vallahi bak.
Ya ya. Bak salatalı.
Kıymalı gördünüz mü bak dedi. Çorba bile zengin.
Ya ooo. Oğlum be.
Şey kase duymadın mı?
Herkes o. Ay, vardır inşallah.
Ha olsun olsun.
Onları gönlü zengin, gönlü.
<laughs> Sağ ol ablacığım.
Sen ne diyorsun? Şuraya ay otur otur.
İyi, iyi. Gel, gel iyi böyle.
Sağ ol ablacığım.
Fazla kaçıyoruz ya. Hakan sağ kalmaz gel.
Aa ama sen de be. Ben doyarım, siz şey yapma. Ben, bak burada ekmeğimiz de var.
Gel.
İyi, iyi.
Ekmek sen burada ekmek de yiyebilirler, gördünüz mü?
Bak vereyim mi? O sen mi seviyorsun? Yok.
Al bundan yerse Ozan şey
Şuraya gel. Ha şuraya gel.
Yemiyor kimse.
Mert.
Vereyim o zaman.
Somun ekmek bak.
Sevmem ayıp he.
Serme yok oğlum, o misek mi la?
Mısır ekmek. Köy ekmek, köy.
Neyse işte.
<laughs> Ya gördün mü?
Bırak. Yiyen yok.
Afiyet olsun bizlere, biz yemeğimizi yiyelim bakay.
Bu benim, o senin, o senin.
Takipçilerimizle birlikte,
Senin yok mu bir şey?
Tamam ben.
Tamam. Bunu etmeyeceğiz.
misafirlerimizle birlikte. Ah Ozan ders alıyor bak. Adamım benim.
Otur.
Bunlar hep uşaklıklarını bilirim ben.
Yoldan geçerken uğrarız artık biz buraya ya.
Bekleriz abim, ne demek?
Vallahi istediği zaman gelebilirsin.
Ne demek?
Allah ne verdiyse.
Karabiber de var bak, karabiber otobüs ya abim.
Buldum ben koydum buraya.
He he. Ekmeğimizi yiyelim bakalım arkadaşlar.
Bir de otur şuraya.
Biz yemeğimizi yiyelim.
Oradan kalk.
Ben iyiyim burada.
Bu şuraya gel. Olma öyle.
Elif Ağa'da. Sen varsın, Hakan var.
Olsun olsun bu sabır var.
Tamam ben şuraya oturacağım.
Aa bak
Salat yönü çek.
Tamam.
otur.
İyiyim, iyi.
İyi.
Otu otu abi oraya otu.
Tabak teyzeciğim, iyiyim. Oraya Hakan otursun.
Otur.
Aa o abi o otu otu.
Ben böyle çok iyiyim burada.
Taşkın ekmek kaynakın benzememiş mi?
Vallahi iyi güzel.
Aa, bu saçta.
İyi mi?
Bu şeyde değil, ta toprakta olsa daha lezzetli olur.
Güzel güzel.
Toprakta da güzel oluyor benim.
Bu elektrikte.
Evet sert değil yani. Fos fos iyi yani.
Böyle sert.
Güzel.
<laughs> İyi.
Bu şeyde saçta oldu ya.
İyi yağmur.
Güzel o, güzel.
Güzel mi? Hadi bakalım. Afiyet olsun. Hadi biz yemeğimizi.
Sularımızı koyalım.
Bana koymadık bana.
Sürahi nereye gitmiş? Ha.
Koymuyor. Ha tamam.
Göttü Elif göttü.
Ha tamam abla.
Hadi karnımızı.
Hadi bakalım yiyelim anne. Hadi arkadaşlar biz yemeğimizi yiyelim bakayım. Baba barak çay dökülmüyor mu?
Sen
Hayır, adeti varmış.
Aa anne göreyim bak adet olmuş.
Demlik dökmüyor.
ne yapmam gerekiyor?
Aa.
Bilmiyorum.
Demlik çay dökmüyor.
Şaşırttınız karıları ya.
Ne vereceğim?
Eyvah.
Allah Allah.
Şeker adı şeker ana.
Şaka da şaka.
<laughs>
Ne vereyim? Para ver lazım.
Şeker at şeker. Evet bak gördün mü? Kıya bacı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet.
Ya oğlum dökme lan.
Döktüm maşallah.
Daha.
Taşkın az giriyor. Dök çaydan üzerine koysa ya.
Bak ilk bardakta.
Ben Şafak ablamı bilmem.
Gördün mü? Anne cam gibi gı.
Kız kırılan cam olsun, canı sağ olsun bırak.
Bismillahirrahmanirrahim.
Alırız da hakkını alır mı?
Gördün mü bak. Aa, gördün mü bak çocuklarla oturduk böyle. Bu akşam gençler burada.
Ben bunları Gülen ablanın orada gördüm Bediha.
Geleceğimizin genç nesilleri.
Bu bardakları içmiş o kadar iyi ki.
Dürüst oluyor her zaman. Yalan hiç sevmiyor, oldu mu?
Keyifli, hoşuma gitti.
Doğru yoldan şaşmayın.
Aynen öyle.
Yalnız kırılma orası.
De şaşma aylım de.
Kutuyu koydum da koydum, özel koydum böyle.
Şaşma aylım de.
Kutuyu koydum.
<laughs> Hakikaten öyle bak.
Zaten bardakta olmayınca kırılmaz.
Ne olursa olsun yanlış savunmayın.
Evet.
Değil mi yavrum?
Soğuktan gelince o kırılıyor.
Yanlış iyi bir şey değil. Yalan.
Bunu ha siz o şey kola mı içeceğiz?
Ya böyle.
Ozan sen bir şey mi?
Ha, bak annemin ayva tatları. Oo, ablamın götürdükleri revaniler, kekler, pastalar.
Ben çay içerim. Tamam. Bardak götürün.
Ayvayı yiyeceğiz bakalım bu akşam.
Ayva tatlısı abi. <laughs>
Galiba.
Çok güzel, çok güzel. Ben aşağı.
Şiştim zaten, şiştim.
He?
Hakan bize pasta almış baksana.
Şiştim.
Alamadım abla, ben çarşıya gittik ya.
Ellerine sağlık Hakan.
Afiyet olsun abla.
Kesene bereket.
Size ne de ağırlayabilsem ne mutlu. Ekmeğimiz de orada var. <laughs>
Ozan yiyecekmiş baksana bakalım yiyecek mi?
Yes. Tıkır tıkır olur la. Yersi. Daha güzel olur.
Şöyle yapayım mı?
He?
Hı. Soba gibisi yok be.
Sen çalışmıyor musun Hakan abi?
Çalışıyorum yavrum ya. Anne ne zaman gidiyorsun? Ben ne zaman gidiyorum?
Değil mi?
Vallahi.
Ay üstüm mancar bir şey, fasulye bir şey, her şey yap üstünde.
Ben bunları güzüne alacaktım.
Ha.
Bunlar istemiyorlar.
Kalsın Taşkın be.
Değil mi? Ah.
Aşağıya kuralım diyorum güzünü.
Ha daha iyi olur.
He.
Açta kim yapacak? Bu abim zaten çalışıyor. O nüfus azalmaz ki. Ana yaparsa yapar.
Çay kaşıkları da asol.
Abam yapamaz ki.
Kalp, kalp.
Çay kaşıkları da asol.
Ben soba yakmaya mı geldim be?
Ay kalpli abla.
Kalpli kalp.
Ha.
Kalorifer yakacağım dedim Taşkın.
Ha bak gördün mü?
Selfie al şöyle selfie.
Selfie mi Otay?
Hani evinde ne yapıyorsun sen?
Sen de çık ama.
Oo.
Yok.
Değişik.
Abam kızıl kumlu.
Yapışır o. Almanya'dan geldi o.
Bu abam Cobula'dan.
Ay.
Değişik bir şey.
Oy.
Bunlar da o taraflardan.
Evet.
Bu Kızılkum tarafı, bu Cobula tarafı.
Hakan abi şu Trabzon'da alsa ya.
Efendim. Sen alsak şeyi?
Ya.
Dur ben alayım.
Bak ama.
Bak
Baksana.
Ay.
tam bu böyle yeni çeyiz gelin.
Rahime yengenin hediyesi anama.
Evet.
Bütün bunlar gelin çeyiz.
Çok güzelmiş.
Rahime yenge onu hediye etti.
He.
Yeni gelin evi gibi burası aynı ya.
Ha işte aba.
Ha?
Duyulur.
Hep ben geldiyiz ya.
Değil mi?
Yeni gelin evi gibi yeni gelin baksana.
Bak gördün mü?
Güzel mi?
Her eve gelirken getiriyormuş mu Rahim yenge?
Aa.
Çok güzel.
Ben ne bileyim yarım gün sonra bakay. Rahime yengem duyuyor seni. <laughs> İzle Rahime yengemizi buna selamlar gönderilir.
Rahim yenge seni bize de bekliyoruz.
Versene.
Böyle.
İnş ya. Oo.
Nasıl eline?
Böyle.
Çok bu şeylerle kalalım onu.
Gördün ne da şık. <laughs> Hadi bakalım.
Canlı yayın başlayalım.
He?
Canlı yayına mı bağlandın?
Bu cansız yayın da video yani.
Ha tamam.
Ha. <laughs>
Rahime yenge duyuyor değil.
Cansız yayın.
Ha Rahim yenge duyuyor yani yayınlayınca.
Yayınlayınca duyacak.
Evet.
Ha.
Selamlar Rahim yenge.
Evet.
Aleykümselam. Rahim yengemiz bir tane ya.
Aynen.
Ne de ya o da.
Ya çok iyiydi,
Çok iyidir.
Tabii.
çok iyiydi.
Aynen tanımam Hayriye abla ne
Bakalım
Gün
Çok
en iyisi
diyor?
iyiydi.
arkadaşım benim.
gene cansız yayın.
He?
Gün arkadaşım.
Ha gün arkadaşı değil mi?
Evet.
Değil mi?
Hayri Daşçı ablam da çok iyidir.
Orada ekmek yağda yiyecek misin oğlum? Getireyim ya. Yoksa bak oğlum.
Hadi ayvayı sarılayım bakayım.
Ta kıtır kıtıra.
Pasta falan yiyeyim ben Şafak abi.
Tabii Ayvalık.
Hadi bakalım. Kapatacağım onu, kapatacağım.
Hadi Ayvalık yapayım.
Hakan'ın ellerinden.
Sen mi çekecek?
Evet.
Anam yaptı.
Şafak ablanın ellerinden.
Afiyet olsun.
Ben soydum hemen.
Aynen.
Evlense.
Ayvayı yedik artık.
Hadi bakalım. Hadi bakalım yiyelim. Hadi
Gel gel.
Abo ışık çıkıyor ama.
arkadaşlar bir çayımızı içelim.
Geçelim.
Evlenecek de çocuğa.
Anam bak be. Ana!
Evet.
Bir ya konuştu bir şamgı.
He?
Bir akşam bir konuştu.
Evet vallahi billahi çok iyi oldu.
He?
Hem senin arkadaşın hem biz akrabayız.
Değil mi?
Bedia'da, Elif'te.
İki tarafta o Hacı adı akrabamız.
Hacılar da akraba doğru.
Benim dedem tarafından Ayşe Çelebi çıkıyor.
Konum sülalesinin temsilcisi.
O da yok. O.
Kaçalar sülalesinin temsilcisi.
Gargaladan dayız biz, Gargaladan. Hacı Ala'dan akrabalığımız var.
Evet, akraba.
Bizim var akrabalığımız var. Ayşe Çelebi çıkıyor. Çıkıyor mu Su Hacı'da? Ayşe Çelebi çıkıyor mu?
Soy ağacımıza bakmadık ki.
Ayşe Çelebi çıkıyor Hocalar'dan ona. Bu da anamın anneannesi tarafından.
He.
Anneanne, bunu annemin anneannesiyle babaannesi elti.
Elti.
Te.
Gargala'dan.
Çok buralarda.
Cavula'dan değil mi?
Gargalardan derken
Çok Cavula'dan Gargala'dan. <laughs>
İyi gargalardan, kötü gargalardan demiyoruz biz öyle.
Ya. Aa, gördün mü bak?
Taşkın Bey.
<laughs>
Ya benim akşam çok neşeli geçti.
Yedi güçlük gözden düştü.
Evet, aynen.
Düşmez ya oğlum, düşmez.
Devamlı neresi, ne zaman acaba?
Hakan'ın gözünden düşmüyoruz.
Ne zaman devamı? Ebeme geldi bak abam.
Beğenme geldi.
Beğendim aba.
Evi her şeyini beğendik.
Evet.
Şimdi kararımızı veremedik.
Eyvah. Ne yapacağız?
Şimdi biz ev beğenme Hakan'a mı geldik?
Evet.
Halime mi geldi?
Açıklamıyorsa.
Şimdi daha açık vermiyoruz. İlerleyen zamanlarda.
<laughs> Az değilsin vallahi ama.
Şafak ablam hangisini uygun görürse.
Ha. Aa, aradan sonra değil mi?
İnşallah.
Evet, annesi hangisine izin verirse.
Aa, anamı olmuyor be.
Hakan'ın sıra.
Anamız almalı ya.
Hakan da aynı.
Avluzu yıkalı olsun.
Sırayla mı?
Sağ ol, Allah razı olsun.
<laughs>
Gaymakıllı olsun.
Amin, sağ ol.
Galiba yıkalı olsun sana.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Demek ki hep işte doğuruyorlar ama.
Gaymakıllı olsun abim. Öyle derler.
Hep üçte vurdular. Gece
Abi bir hafta arayla doğur ama hep de gece doğurdular abla ineklerimiz.
hepsi gece doğurdu. Dördü de.
Gündüz doğurmadılar hiç.
Seni istemeyin
Kadersizüz.
Gizli doğuruyorlar,
aslında.
Ne sorma,
gizli.
İkisi gezi doğurdu.
uyutmadılar gece.
Şimdi gündüz doğursak diyor inek,
Sen Ali dayımı kaldırmasaydın.
Kız
Hakan belki evde olmaz diyor.
Yok ki, o o doğurdu, bekle, ben yapam bile.
iki tane ineği tam da bulduk buzayı. Biri yere doğurmuş kalkmış. Kalkmış kalkıyormuş.
Orası korkmayın, onu olmayınca biraz oldu be.
Biri de anası zıplıyordu.
Demet Demet gidiyorduk yani.
Annesi benziyor ama buzayız.
Ha, anası benziyor.
<laughs> Benziyor, benziyor.
Allah. Bu gece de şey yaptık.
Biraz uyuyordum, ben gidiyordum. O zaman kafayı öküzlü şey yapmaya.
Zorla doğurtma çektik yani.
2 saat uyku. 5'te yattım.
Kaynamadı da ben olmasam uğraşamazlar bununla.
7.30'da yattım. 2 saat mi?
Veterinere gider 500 lira para bayıldılar kesin.
Oo, anaydan al bari 500 lira.
Anne 500 lira parayı bana verecek.
Ben öyle dedim şimdi.
Ha, vereceğim. Hayvan vereceğim sana.
Ha 500 lira parayı ben doğurttum çünkü.
Evet.
Ha?
Bu ben bakın korkma şimdi bu. Çünkü doğurtuyorum ben.
Ya bu kaç tane vermedim ben?
Şimdi veteriner gece de gelmezdi.
Gece tarifesi çift tarihi ha.
Aa, geliyor.
Çift tarife yapman lazım şimdi.
Geliyor da çift tarihi olur.
Geliyor. İlk inemiz doğum yapacak
Tabii.
Ha, yeni yalan mı?
yaşlı inek. Böyle çok fırtına vardı. Ne biçim Ocak ayında aradık. Doğankent'te oturuyor İzzet.
Ha.
Vallahi giyinmiş, kuşanmış, arabayı binmiş, siteden çıkıyormuş. İne doğurttuk biz. Artı aradılar buna biz doğurttuk diye İzzet'i telefon çekti ya gelmedi. Ben de siteden çıkıyorum dedi. Allah.
Nereden çıkıyorum dedi?
Doğankent'te oturuyor.
Neresi?
Site site diyor o.
Doğan Kent'te.
Değil mi?
Oradan.
Doğan Sağlık Ocağı'nın arkasında.
Evet site diyor o.
Ha, Sağlık Doğan Kent sitesi.
Siteden çıktım diye.
Ha Doğan Kent değil mi?
Vallahi öyle bak.
Vallahi öyle.
Sabahleyin yine geldi. <laughs> Söyledi bize site diyor.
Bak genç çocuklar oturuyorlar vallahi.
Ne bileyim ben.
Abi ana eli inekleri var mı?
Var.
Var değil mi? Kaç
Bir
O fazla bakmaz.
inek var?
iğne kaldı. Buzayı sattı.
Bir inek mi? Ama her şey pahalı, boş olmasın.
Öbür yerdayım.
Bırak, gerek yok. Çok fazla da bir şey değil. Sizin var mı taşın mı ineğiniz?
Onu da tutma diyorum ben zaten.
İneğimiz var.
Var değil mi? Size var.
Kaç tane senin?
Ne bileyim ben.
Ah!
Şey.
Buna tamacı
Aa evde gelin var. İneğin sayısını bilme ya.
Ne bilmiyorum sen inekleri.
Kayınvalidem söylemiyor bana. Beni alıverecek zannediyor.
Aa gördün. <laughs> Bak.
Anne var mı?
Bak.
Var değil mi?
İyi iyi ne yapsın ama.
Az çok herkes evinde var ya.
Şaka gırgırına gidiyoruz ben akşam valla.
Vallahi.
Ne yapsın? Ama kayınvalidesin Elif abim çok çok iyi anlaş mesela.
Çok iyi. Kayınvalidem gibi bulamam ben.
Gerçekten hakikaten öyle.
Evet.
Helal olsun ama.
Onu ben fotoğrafla konuştum.
Gerçekten kendi kızları gibi siz mesela.
Baktı bayıldı beni.
Aynen.
O hiç yadırgamaz konuşu.
Benim gibi gelin de bulamaz.
Ne?
Ben de onun gibi kaynana bulamam.
Maşallah.
Bunu Bunu izle.
Doğru söylüyor.
Bunu kesin izle Zehra ama.
Zehracık gelemedi bu akşam.
He?
He?
O olsaydı bu akşam çok sarar.
Ozan.
Bacakları var dedi ya.
Horon
Bu özellikle bu videoyu özler.
İyi vlog çeker bu akşam
Hakan
He.
burada.
horon
Evet aynı.
Vallahi çeker.
tepecektim. Gelseydin kayınvalide.
Feskaladım be.
Horon mu tepeci?
Bu akşam.
Oo, çok güzel horon teper.
Vallahi millet gülmekten kırık geçerdi.
Aynen.
Ben dedim ona diyorsun o dedi Hakan dedi.
Sen gel bir gün.
Ha?
Bana gel.
Tamam bir gün abi biz size geldiğimizde Ramazan geçer.
Tamam.
Yaza doğru şöyle.
Tamam. Oo.
Geldiğimizde onu biraz konuştururuz.
Horon demek kayınvalidem işi.
He?
Lazdır kendileri.
Çekeyim mi?
<laughs> Aa,
İki ayağı yere hiç basmaz.
<laughs>
Allah Allah.
He?
Hatta bugün
Esat.
Tabii.
çekmiş bir tane Hakan.
Samsun'u değil mi?
İzleten mi?
Ya, yorgun diye o yüzden gelmedi o.
Hayır hayır, bak bir tane bugün çekmiş.
Bakayım göster.
Taşkın anne Artvinli mi?
<laughs>
Trabzonlu mu?
Trabzon'un.
Trabzon.
Trabzon.
Köprü başında.
Anne mi?
Vezir Köprü maşallah. Ha? Abo! <laughs> Ay ne kız?
Bunu mu yapmış Elif?
Dur. Bir dakika Hakan.
Şeydeki mi? Hani Yasemin dedi.
Çekiyor.
Ha.
Dövüş oynuyor ya.
Horon oynamıyordu ha.
Sen ne onu?
Salonda da oynamız gibi kurt diye vuruyor bacaklarını.
Bize artık var ya, çok oldu ya böyle.
Bak Hakan. He.
Ya. Bak gördün mü?
Trabzon'dan mı gelin geldi?
Ah gidi abla. Gördünüz mü arkadaşlar? Maşallah teyzeme. Ha? Helal olsun kız. <laughs>
Bu akşam bekliyor.
Hakikaten oyna ya.
Bu akşam
Çok
Oynuyor mu?
bekliyorduk ama gelmedi
güzel. Aa, çok oynar.
Ha.
kendileri.
Değil mi?
Esra.
Ha?
Vallahi o oynamaz da horon oynuyor hakikaten ha.
Kayda oynuyor, kayda tek eli. Ne bakayım kızım?
Horon oynuyor vallahi.
Erkek evi mi?
Torunları gitmiş biliyor musun?
Güzel oynuyor.
Ha.
Kim bu köşen bu?
Ha.
Ya.
Biz de öğrenelim ondan.
Trabzon ne sen uzun böyle.
Bize dedim.
Öğrenelim.
<laughs> Ah benim Bediye ablacığım.
Uzun böyle Trabzon.
Ya yaza geliriz inşallah, görüşürüz orada ama.
Ben nasıl görümceyim bu?
İnşallah.
O ne zaman geldi buraya?
İş arkadaşım oluyor ayrıca. O abam da iş arkadaşım oluyor. Değil mi?
Bize ne zaman gelecek?
Sarı o.
Ne zaman geldi buraya?
Abam da Ramazan gelsin.
Sarı mı?
Küçükken mi?
Ha Ramazan gelsin. Daha bahar gelir şöyle. O zaman geliriz. Daha iyi olur.
Ha bu onun kızı mı öteki kız?
Baharda da gel, ne olacak yani?
Geliriz geliriz. Geliriz abla.
Gerçi ustaları var şimdi.
Zonguldak'ta mı görümceyi kızı?
Ustamız var şimdi. Geliriz hani
Bu doğum günü mü vardı?
Usta da yabancı değilmiş be, bizim akrabalardan.
yazı. Ha değil mi? Doğru söylüyor.
Amcamın bacana.
Görmeye.
Bu torun yani görümcemin torunu, kayınvalidemin de
Amcayı bacana. Ha. Ya tanıdık tanıdık üstüne.
Ayhan abi.
Ha, evet.
Hep içeceğiz baba.
Bak aynı öyle herkes bize göstersin.
Evet, hep iç içe.
Aynen öyle.
Yani torun evlendi göstersin.
Ha.
Senin yakışından mı yok mu?
Hadi bakalım. Bizim misafirlerimizle sohbetimiz devam ediyor artık.
Yakın mı?
Çok güzel.
Yakın.
<laughs> Bizim
Baba konu.
Siz nasıl tekrar nasıl olabiliyorsunuz?
sohbetimize konuşkan Mert değil ki selam göndereceğim de.
Kim bu?
Kim oğlum?
Ha Elif.
Almanya'dan halalarıma, amcalarıma buradan selam olsun.
Ha kızım.
Bakay selamlar gitsin buradan.
Hadi bakayım.
Taşkın Bey sen kime selam söylüyorsun?
Tanımam bunu.
Sevdiklerimize, herkese.
Tanıdım Allah.
Hadi aleyküm selam abi.
Ayrım yapmam ben.
Böyle akşam çok güldük ama.
Evet, Allah razı olsun.
Ben Allah. Adam zaten gerçekten çıkarmak
Siz de gülün inşallah.
Ne demek?
istiyor.
Ne demek abi?
Çok güzeldi her şey Hakan'cığım.
Ama uşağıyla
Ha tamam bakalım.
Her şey için teşekkür ederiz.
İyi.
Elinize, kolunuza,
Ne
neden
emeğinize, kesenize bereket.
demek? Ne demek? Hepimiz inşallah.
Her şey çok güzeldi. Teşekkür ediyoruz.
Ah ne demek?
o da
Afiyet olsun ablam benim.
Oldu. Hadi iyi akşamlar.
Eğer beğenmeyi beğendi değil mi? Karar açılacak.
Evet.
Tamam Allah.
Beğendim.
<laughs> Hadi bakalım.
olmuş yani. Okumak değil mi?
Bizim sohbetimiz böyle devam etsin. Geçirirken de çekiyoruz.
Şu an.
Bizim misafirler gidiyorlar bugün.
Hadi iyi akşamlar bakalım.
Gençlerimiz gidiyor. İyi akşamlar Mehmet. Amcalıya selamlar gönderin değil mi?
Aynen öyle. Hepsine selam.
Amcalarına, halalarına, yengelerine selamlar. Yazını gelmiş hatta amcayda, yenge, onlara selamlar gönderiyorum. O video yanlışlıkla silindi benim ya.
O video silinmiş işte.
O yanlışlıkla silinmiş ve çok üzüldüm ben o videoda. Ben arayayım oraya bulamıyorum. Mert de soruyor bak kardeşim ben onu baktım bulamadım.
O kadar içim yandı vallahi o videoyu benim ya.
Ben de üzüldüm, ben çok üzüldüm. Onlar da kusuruma bakmasınlar. Onlara çok selamlar sevgiler gönderiyorum. Oo, git abi git git. Git git. Git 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 git. Ha. Tamam. Dönebilirsin şimdi. Hadi bakalım.
Bunlar beni gelin.
Ha böyle bak. Gidebilirsin şimdi abi. Mert'ciğim. Görüşürüz oğlum. Ozan Ozan.
Görüşürüz.
Bu Ozan bu Ozan. Abi gel gel. Biraz daha gelebilirsin. Dikkat et. Ha gel gel. Ha. Tamam bak. Tamam.
Hadi çok sağ ol ya Hakan. Allah razı olsun.
Abim güle güle. Ne demek? Mutlu ettiysem.
Hakkınızı helal edin. Bir akşam da sizi bekleriz.
Helal olsun. İnşallah. Geliriz abim.
Tamam.
Geliriz abim inşallah. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ev beğenme bitti. Hadi görüşmek üzere.
Afiyet olsun.
Hadi güle güle.
Siz de buyurun.
Hadi bakalım ev beğendiniz değil mi ya? <laughs>
Sen de bilmiyorum.
Hadi Bediha abla beğendi değil mi evi?
Ozan iyi akşamlar oğlum.
Hayırlı haberleri bekliyoruz.
Her şey çok güzeldi. İyi akşamlar.
Hayırlı haberleri bekliyoruz.
Tamam bakalım inşallah.
<laughs>
Önce Şafak ağamdan haber bekliyoruz. Karar haber.
İnşallah inşallah.
Kız biz sizden. <laughs> Hadi bakayım.
Evi yapalım ondan sonra. Düğün yaparız.
Ay yok. Yok yok.
Evet.
Evet.
Hadi iyi akşamlar.
Şakasına da şakasına.
Güle güle hayırlı yolculuk.
Gır gır olsun.
Selam söyle.
Hadi görüşmek üzere.
Kendinize bakın. Geri geliyor ama.
<laughs> Hadi güle güle bakayım. Kırmızı araba ne parlıyor kız?
Vallahi iyi.
Az bir şey olsun kırmızı pahalı olsun ya. Güle güle.
Güle güle.
Hak gidiyor lan ha.
Evet güle güle.
<laughs>
Geri geri.
Güle güle gitsinler.
Ben de.
Kırmızı kırmızı lambalarla. Bu akşamı da kapattık. Ne diyorsun Şafak Hanım?
Bay bay.
Ne diyorsun ana? Kapat kapanışı yap bakalım.
Evet. Hepsi benim akrabalarım oluyor. Biri Hacı Allah, biri de Kargala.
Ha. Herkese selamlar sevgi. YouTube ailemize seslen bakayım. Senin duymadılar sesi.
Çok yoruldum.
Ne diyorsun?
Herkes kendine iyi baksın. Hayırlı geceler, hayırlı akşamlar.
Sen konuşmaktan yoruldu, gülmekten yoruldu yana.
Ağzım ağrıdı vallahi.
<laughs> Hadi bakalım arkadaş bak burada revaniler getirmiş, kekler getirmişler bizlere.
Yarın adamları koyarız şunlardan.
Teşekkür ederiz. Hadi bakalım. Hadi görüşmek üzere de bakın ana.
Görüşürüz.
<laughs> Anam gitti. Herkes kendine iyi baksın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Bol kahkahalı, bol gülmeli bir akşam oldu. İnşallah beğenmişizdir. Beğenileri, yorumları görelim inşallah. Görüşmek dileğiyle.